Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım rahmet kapılarını üzerime aç, katından bana yardım eyle. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme hâze şânu leyse bişâni ve hâzel mekânu leyse bi mekâni. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Emma ba'du fe ya ibadallah, usikum bi takvallahi ve taatih. İnnallâhe ma'allezîne ettegâv vellezîne hum muhsinûn. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemîn. Sadakallahul azim. Muhterem Müslümanlar, bizi en güzel şekilde yaratan Rabbimiz, dünyada nasıl yaşamamız gerektiğini bilmemiz için kitabımız Kur'an-ı Kerim'i indirmiştir. Bir de bu güzel kitabımızı bize yaşayarak en güzel bir biçimde anlatan rahmet peygamberimiz, yani Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'yı göndermiştir. Okuduğum ayeti kerimede Rabbimiz ya Muhammed biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik buyuruyor. Öyleyse Efendimizin konuşması, susması, yemesi, içmesi, her türlü hayatı bizim için rahmettir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz muhakkak ki Resulüm de Allah'ı çokça zikreden, ahiret gününe iman eden, Allah'a kavuşacağını ummanlar için en güzel örnek vardır. Yani en güzel örnekler ondadır buyurarak bize yolumuzu, yönümüzü gösteriyor. Allah yarattığı kullarının nasıl olması, nasıl yaşaması gerektiğini Peygamberimizi göndererek bizden istiyor. O halde bizim için ümmet olmakla şeref duyduğumuz Peygamberimiz bir devlettir, bir hazinedir, bir rahmettir. O halde bizim için ümmet olmakla şeref duyduğumuz Peygamberimiz bir devlettir, bir hazinedir, bir rahmettir. Hutbemi şu ayetin mealiyle bitiriyorum. Ya Muhammed de ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun. Bana uyun ki Allah da sizi sevsin, günahlarınızı bağışlasın.